Bugün beraber 5. sınıflarda yüzdeler ünitesinde bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulma konusuyla ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. 700 sayısının %55'i kaçtır? %55'i kesir olarak ifade edersek 55 bölü 100'dür. Yani 700'ü 100 parçaya ayırmamızı ve 55 tanesini geri almamızı istiyor. 700'ün 100'e bölümü 7'dir. Ve 55 parçasını geri aldığımız zaman 55 ile 7'yi çarptığımız zaman, yani sağ tarafta çarpalım. 5 kere 7 35, elde var 3, 5 kere 7 35, 3 de elde 38, 385 yapacaktır. 320 sayısının %30'u kaçtır? %30'u kesirli olarak yazdığımızda 30 bölü 100 yapacaktır. 320 sayısını 100'e böldüğümüz zaman tam bir ifade yapmaz. Bu yüzden %30'u sadeleştirelim. 10 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 10 yapacaktır. Aslında bize 320'nin 3 bölü 10'u kaçtır diye soruyor. 320'yi 10 parçaya ayırıyoruz. 32. 3 parçasını geri alıyoruz. 32 ile 3'ü çarpalım. 3 çarpı 2 6, 3 çarpı 3 9, 96 doğru cevabımızdır. 40'ın %50'si kaçtır? %50 yarım demektir. 40'ın yarısı 20'dir. 120'nin %10'u kaçtır? %10, 10 bölü 100 şeklinde yazılır. Sadeleştirdiğimiz zaman 10 ile 1 bölü 10 yapacaktır. Aslında 120'nin 1 bölü 10'unu soruyor. 120'yi 10 parçaya ayırıp bir tanesini geri almamız isteniliyor. 12 çarpı 1, 12 yapacaktır. Bulduğumuz sembollerin toplamları 20 artı 12'den 32'dir. 1300'ün %13'ü kaçtır? %13, 13 bölü 100 şeklinde yazılır. 1300'ü 100 parçaya ayırıp 13 tanesini geri almamız isteniliyor. Kısa yoldan bölme işlemi yaptığımızda ikişer adet sıfır gidecektir. 1300 bölü 100 13 yapacaktır. 13 ile 13'ün çarpımı bize soruluyor. 13 ile 13'ü çarpalım. 3 çarpı 3 9, 3 çarpı 1 3, 1 kere 13 13 ve 169 yapacaktır. 169 ile 21'in toplamı kaçtır diye bize sormuş. 9 artı 1 10, elde var 1, 6 artı 2 8, 1 de elde 9, 1 aşağı iniyor ve doğru cevabımız 190'dır.
160'ın %40 fazlası kaçtır diye ifade etmiş. Öncelikle %40'ın ne anlama geldiğini bulalım. Bölü 100 kesrini 10 ile sadeleştirdiğimiz zaman 4 bölü 10 yapacaktır. Yani 160'ı 10 parçaya ayırıp 4'ünü geri almamız isteniliyor. Kısa yoldan bölme işlemi yaptığımız zaman 160 bölü 10 16'dır. 16 çarpı 4 64'tür. Yani 160'ın 64 fazlasını bize soruyor. 160'ın 64 fazlasını bize soruyor. 0 artı 4 4'tür. 6 artı 6 12. 1 de elde. 1 aşağı indiriyoruz. Bir de elde vardı. 224 doğru cevabımıza bizi ulaştırır. Eğer bu sembol 224 ise 500'den 224'ü çıkarmamızı istemiş. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıkartalım 6. 9'dan 2 çıkartalım 7. Bu komşu ikisine de bir onluk vermişti. 4'ten 2 çıkartalım 2. 276 doğru cevabımızdır. 80'in %25'i kaçtır? %25 aslında çeyrek demektir. Kontrol edelim. 25 ile sadeleştirdiğimizde 1, 25 ile sadeleştirdiğimizde 4. Gerçekten de 1 bölü 4 çeyrek anlamına gelmektedir. 80'in çeyreği 20'dir. Yine de matematiksel olarak bunun işlemini yapalım. %25, 25 bölü 100 şeklinde yazılır. 5'e böldüğümüz zaman 5, 5'e böldüğümüz zaman 20'dir. Yani aslında 80'in 5 bölü 20'sini sormaktadır. 80'i 20 eşit parçaya ayırıyoruz. Sıfırlar gitti. 8 bölü 2'den 4 ve 5 parçasını geri alıyoruz. 4 çarpı 5'ten 20. Yeşil sembol burada 20'dir. 20'nin %30 fazlası kaçtır diye sormuş. Öncelikle %30, 30 bölü 100 şeklinde yazılır. 10 ile sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 10'dur. 20'nin 3 bölü 10'unu soruyor. Yani 20'yi 10 parçaya ayırmamızı ve daha sonra 3 tanesini geri almamız isteniliyor. 20 bölü 10 2'dir. 2 çarpı 3 6 doğru cevabını verecektir bize. 20'nin %30'u 6 olduğuna göre %30 fazlası da 20 artı 6'dan 26 gelecektir.
Kerime Hanım 15.000 TL maaş almaktadır. Kerime Hanım yılbaşında maaşına %15 zam alacaktır. Buna göre zamlı maaşı kaç lira olur? %15'i kesirli olarak yazdığımızda 10 bölü 100'dür. Yani maaşını 100 parçaya ayırıp 15'ini geri istiyor. 15.000'i 100 parçaya ayırıp 15'ini geri istiyoruz. Kısa yoldan bölme işlemi yaptığımızda ikişer adet sıfırlar gider. 150 bölü 1'den 150 gelecektir. 150'yi 15 ile çarpmamız isteniliyor. 5 çarpı 0 0, 5 çarpı 5 25, elde var 2, 5 çarpı 1 5, 2 de elde 7. 1 çarpı 150'den de 150 gelecektir. 7 5 daha 12, elde var 1, 1, 1 de elde 2. Yani 2250'dir. Alacağı zam miktarı. Maaşı 15.000 TL idi. 2250 zam aldı. İkisini topladığımız zaman 15.000, 2000 daha 17.250 TL yapacaktır. Yukarıda verilenlere göre sembollerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisidir? 60'ın %75'i. %75, 75 bölü 100 şeklinde yazılır. 25 ile sadeleştirdiğimizde 3, 25 ile sadeleştirdiğimizde 4. Yani aslında 60'ı 4 parçaya ayırıp 3 tanesini geri almamız isteniliyor. 60'ı 4'e böldüğümüz zaman 15'tir. 15 ile 3'ü çarptığımız zaman 45 yapacaktır. 100'ün %60'ını soruyor. %60, 60 bölü 100 demektir. Yani 100'ü 100 parçaya ayırıyoruz. 1. 60'ını geri alıyoruz. 60. 80'in %70'i kaçtır? %70, 70 bölü 100 şeklinde yazılmaktadır. Sıfırlar sadeleştirdiğin zaman 7 bölü 10 yapacaktır. 80'i 10 parçaya ayırdığımızda 8, 7'sini geri aldığımız zaman 56 yapacaktır. Bu noktadan sonra görüldüğü üzere en büyük 60, daha sonra 56 ve sonra 45'tir.